Charmander, geri dönelim bence.
Olmaz. Savaşmamız lazım. Savaşmazsak evrimleşemeyiz. Ve ben evrimleşeceğim.
Evet, biliyorum, anladım. Sadece burası çok tehlikeli görünüyor.
Saçmalama. En kötü ne olabilir ki?
Ne cüretle buraya geliyorsunuz da çimenlerde dolaşıyorsunuz? Bu gündüz vaktinde. Al sana. Hah. Şimdi sen saldır. Aa! Bayağı iyiydi. Şimdi saldırma sırası bende. Aa! Hey! Ne yapıyorsun? Aa!
Charmander, sırayla saldırmamız gerekiyor.
Salla gitsin. Bu bir savaş. Ve ben kazanmak istiyorum. Şuradaki dal parçasını ver hadi.
Ama Charmander...
Ver dedim lan.
Aa, dur dur, tamam siz kazandınız. Pes ediyorum. Kader bayıldı. Kader bayıldı.
Kanım dondu desem yalan olmaz.
Ve tam bir zaman kaybıydı. Doğru düzgün XP vermedi.
İyi tarafından bak. Çok güzel bir şapkam oldu.
Vay, cidden güzel şapka. Bir bakabilir miyim? Hı! Artık bir şeyin kalmadı.
Of ya. Acaba Squirtle da bizim kadar zorlanıyor mu?
Bak, yanlış anlama ama beni sadece savaşta kullanmak için yanında taşıyorsun gibi hissediyorum. Yani beni seviyor olman gerekmiyor muydu? Ah, iyi, tamam. Öldüreceğim seni.